Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli değerli kardeşlerim, bugün inşallah şehitlik hakkında bir video yapacağız. Sizlere inşallah bugün e, ayetler ve hadisler okuyarak güzel bir video hazırlayacağız. Kimlere şehit deniliyor, şehit nedir, şehit olunca ne oluyor, hepsini bunları öğreneceğiz. Şehitlik makamı nedir, ha, hepsini öğreneceğiz İnşallah bu videoda. Bakara suresi yüz elli dördüncü ayet-i kerimeye bakalım. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Bilakis onlar diridirler, lakin siz anlayamazsınız. Ali İmran suresi yüz elli yedinci ayet-i kerimeye bakalım. Eğer Allah yolunda öldürülür ya da ölürseniz şunu bilin ki Allah'ın mağfireti ve rahmeti onların topladıkları bütün şeylerden daha hayırlıdır. Bakın kardeşler, burada ne diyor? Allah yolunda, eğer Allah yolunda öldürülür ya da ölürseniz, yani bir ihtimal öldürüleceksiniz. Ölmek nasıl olacak? Şimdi öldürülmek nedir? Müslüman bir kişi vatanı veya Allah rızası için, Allah için, İslam için ve vatanı için savaşan kimse bir eğer Müslümansa şehit olur. Başka savaş alanında suikast falan. Peki ölmek nedir? Bu ara abdestli ölen şehittir. Bunu bilin. Şimdi abdestliyken, aynen abdestli ölebiliriz. Birisi bizi öldürmese bile kalp krizi geçiririz, bilmem ne. Düşünün. Bakın şehit olursunuz. O yüzden abdestli gezmek de bir o kadar önemlidir. Başka namazdayken, bak namazda hem namazdasın hem abdestlisin, çifte sevap var bunda. Bakın Allah hepimize namazda, secdede güzel bir ölüm nasip etsin. Şehit olalım. Yani abdestli ölen veya abdestsiz bile olsan camiye diyelim ikindiyi kılmaya gidiyorsun. Tamam. Yolda eğer ölürsen, bak camiye gidiyorsun, yolda ölürsen şehit oluyorsun. Veya camide diyelim temizlik yapıyorsun. Camiyi Allah için temizliyorsun. İşte o, o vakit gene Allah için olduğunu varsayılarak ölürsün, şehit olursun. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleriyle sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Arkalarından gelecek ve henüz kendilerine katılmamış olan şehit kardeşlerine de hiçbir keder ve korku bulunmadığı müjdesi sevincini duymaktadırlar. Onlar Allah'tan gelen nimet ve keremin, Allah'ın müminleri ecrini zayi etmeyeceğini müjdesinin sevincini, sevinci içerisinde, içindedirler. Bakın bu müjde nedir?
Bu lütuf nedir? Bak, düşünün, şehit oluyorsunuz. Tamam mı? Şimdi siz şehit olacağınız, öleceksiniz sanıyorsunuz. Öyle değil, normalinden farklı. Bakın kardeşler, düşünün ki tamam, şehit oldunuz. Bakın, şehit oldunuz. Sizlere e, kabir diye bir şey var. Cennete gidecekler. Ya, e, kabrinde cenneti bekleyecekler. Kıyametin kopup cennete gitmeyi bekleyecekler. Oysa ki e, günahkarlar ise cehennemi bekleyecekler. Daha doğrusu beklemeyecekler de korka korka bekleyecekler işte. Neyse, şehitler öyle kabir, kabir azabıymış veya kabir olmasa bile direkt cennete girecekler. Yüzde yüz direkt cennete, öyle kıyameti falan beklemeyecekler. Direkt cennet ve peygamberlikten sonra ya ahirette en üstün makamdır şehitlik. Şehit olduktan sonra tüm günahlarınız affedilecek. Kul haklarında da yarın mahşer günü Allah kimin hakkına girdiysek onlarla bizi buluşturacak ve Allah onları bir şekilde ikna edecektir haklarını helal etsinler diye. Allah tüm günahları affediliyor. Allah kul haklarını bile bir şekilde düzeltecek yarın mahşer günü. Yani cennetin sana garanti be kardeşim. Sen nasıl askere gitmeyi korkup da şehit olmaktan korkuyorsun? Mesela yurt dışında var benim tanıdıklarım. Şey, Tür- yurt dışında aynen. Var tanıdıklarım. Türkiye'ye gitmek istiyorum. Gelişiyor da ben askere gitmekten korkuyorum. Sen bu şehitlik nedir bilsen. O zaman askere zevkle giderdim. Neyse. Devam edelim. Nisa suresi altmış dokuzuncu ayet ile. Bu arada deminki okuduğum ayet Ali İmran suresi yüz altmış dokuzdan yüz yetmiş bire kadar olan üç ayettir. Şimdi Nisa suresi altmış dokuzuncu ayete bir bakalım. Kim Allah'a ve Resul'e itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdir. Onlar ne güzel arkadaştırlar. Nisa suresi yetmiş dördüncü ayet. O halde dünya hayatını ahiret karşılığında satanlar Allah yolunda savaşsınlar. Kim Allah yolunda savaşır da öldürülür veya galip gelirse biz ona yakında büyük bir mükafat vereceğiz. Bakın, savaş kazanıyorsunuz. Bu savaşta ayrı bir size mükafat verilecek. Ayrı bir lütuf verilecek. Ecrin verilecek. Ecrin ne demek? Allah'ın lütfu demek. De ki Tövbe suresi elli ikinci ayetiyle devam. De ki bizim için siz şehitlik veya zafer olmak üzere ancak iki güzellikten birini bekleyebilirsiniz. Biz de Allah'ın kendi katında veya bizim ellerimizle size ulaştıracağı bir azap Bu bekliyoruz. Haydi bekleye durun. Şüphesiz biz de sizinle birlikte beklemekteyiz. Tevbe suresi yüz on birinci ayet. Allah müminlerden mallarını ve canlarını onlara verilecek cennet karşılığına satın almıştır. Onlar Allah yolunda savaşırlar, öldürürler veya öldürülürler. Bu Allah üzerine hak bir vaattir. Hac suresi elli sekizinci ayet-i kerime. Allah yolunda hicret edip sonra öldürülen yahut ölenleri hiç şüphesiz Allah güzel bir rızıkla rızıklandıracaktır. Şüphesiz Allah, evet o, rızık verenlerin en hayırlısıdır. Ahzab suresi yirmi üçüncü ayete bakalım. Müminler içinde Allah'a verdikleri sözde duran nice erler var. İşte onlardan kimi sözünü yerine getirip o yolda canını vermiştir. Kimi de şehitliği beklemektedir. Onlar hiçbir şekilde sözlerini değiştirmemişlerdir. Muhammed suresi dördüncü ayeti kerime. Allah yolunda öldürülenlere gelince Allah onların yaptıklarını boşa çıkarmaz. Hadid suresi on dokuzuncu ayet. Allah'a ve peygamberlerine iman edenler. Evet işte onlar Rableri yanında sözü özü doğru olanlar ve şehitlik mertebesine erenlerdir. Onların mükafatları ve nurları vardır. İnkar edip de ayetlerimizi yalanlayanlara gelince onlar da cehennemin adamlarıdır. Sadakallahul azim. Şehitlik hakkında birkaç hadisi, hadisimize de bakalım. Malum. Şimdi burada daha detaylı göreceğiz. Peygamber Efendimiz buyururlar. Şehitler beştir. Taundan yani vebadan ölen. Bakın şu anda veba diye hastalık yok ama bir salgın var. Koronavirüs adlı. Eğer koronadan ölen e, Müslüman var ise o şehittir. Yani burada taun ya da veba denilen şey bir salgın. Öldürücü bir salgın. Veba olmasa bile koronavirüs gibi şeyler de evet insanı şehit yapar. Karın yani iç hastalık hastalığından ölen, suda boğulan iç hastalıklardan ölenler şehittir. Yıkıntı altında kalıp ölen, mesela yıkıntı ne demek istiyor? Düşünsenize bir doğal afet oluyor, deprem, bir bina yıkılıyor, sen de şehit oluyorsun. Bir de Allah yolunda şehit olanlardır. Bu Allah yolunda şehit olanlara daha detaylı gireceğiz. Bir de Allah yolunda şehit olanlardır. Yani dediğim gibi camiye giderken abdestli ölen veya savaşırken falan bunların hepsi. Camiye giderken olsun, camide şehit olan, abdestliyken, yani çok şey var arkadaşlar. Allah bizlere inşallah bunu nasip eder. Diğer e, hadislerde devam. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyururlar.
Emin, doğru sözlü ve Müslüman bir tacir kıyamet günü şehitlerle be- beraberdir. Bedir Savaşı sırasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyur- buyurdular. Her kim bugün düşmandan yüz çevirmeyip sebat eder, şehit düşerse Cenab-ı Hak elbette onu cennete koyacaktır. Bugün şehit olanlara Firdevs cenneti hazırdır. Hücum ediniz, hamlediniz. Cenneti bak Peygamber Efendimiz diyor, ben değil ha. Yüzde yüz garantidir. Peygamber sözü ya. Sen bana inanmazsan inanma. Bunların hepsi bu ara sahihtir. Hepsinde bir kaynak vardır. Biraz da şöyle, şehidin kul hakkı dışındaki bütün günahları affolunur. Bir de bu hadislere bakalım. Ebu Katade'den radıyallahu anh riva-, rivayet edildiğine göre bir gün Peygamber Efendimiz ashab arasında ayağa kalktı ve Allah'a iman etmek, Allah ve Allah yolunda cihat amellerin en faziletlisidir diye hatırlattı. Bunun üzerine bir adam kalkıp, Ya Resulallah, şayet Allah yolunda öldürülürsem bu benim günahlarıma kefaret olur mu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona, evet, şayet sen sabrederek, ecrini sadece Allah'tan bekleyerek, cepheden kaçma, kaçmaksızın düşmana karşı koyup Allah yolunda öldürülürsen günahlarına kefaret olur. Ancak borçların bunun dışındadır. Bunu bana Cibril söyledi. Cibril kimdir? Ce- Cebrail aleyhisselam. Peygamber Efendimiz ona bazen Cebrail, bazen Cibril der. Diğer bir rivayette ise şehidin kul hakkı dışındaki bütün günahları Allah günahlarını Allah affeder buyurulmuştu. Diğer bir Diğer bir rivayette de şehidin kul hakkı dışındaki bütün günahlarını Allah affeder buyurulmuştur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle buyurdu. Bu gece rüyamda iki adam gördüm. Yanıma gelip beni bir ağaca çıkardılar. Sonra da bir eve götürdüler. O ev şimdiye kadar benzer, benzeri, benzerini görmediğim güzellik ve kıymetteydi. Sonra o iki kişi bana, bu eşsiz ev, ev şehitlerin sarayıdır dedi. Allah bize bir saray yapacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Sizden biriniz karınca ısırmasından ne kadar acı duyarsa şehit olan kimse de ölümden ancak o kadar acı duyar. Karınca ısırmasından ne kadar acı duyuyorsunuz? Şehit olan kimse de ölümden bu kadar acı duyacak. Şehitliği arzu etmek. Aa, bak şimdi benim unuttuğum bir şey var. Neyse, burada Allah'tan göreceğiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Ümmetime ağır gelmeyecek olsaydı hiçbir seriyeden geri kalmaz, hepsine katılırdım. Allah yolunda şehit olmak, sonra diriltilip tekrar şehit olmak, yine tek diriltilip tekrar şehit olmak isterdim. Bakın şehitliğin güzelliğine. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Allahu Teala bütün kalbiyle şehitlik dileyen bir kimse yatağında ölse bile Allah ona şehitlik mertebesini ihsan eder. Bakın düşünün, deli gibi şehitliği arzuluyorsunuz. Kalbinizle şehitliği arzuluyorsunuz. Yatağında hasta bile ölsen şehit oluyorsun. Bu Allah'ın size verdiği bir güzellik daha. Ben sizlere inşallah şehitliği sevdireceğim, şehitliği bilmeyenler hakkında. Ben sadece bir vesileyim. Sevdirmek Allah'tandır tabii ki. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve, sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Şehitliği gönülden arzu eden bir kimse şehit olsa bile sevabına nail olur. Sizlere bir şey daha demek istiyorum. Yok, iki şey diyeceğim. Bu, bu dönemde şu an neredeyiz? Ahir zamandayız. Ve bu ahir zamanda bakın Peygamberimizin bir hadisi var. Burada var mı şu anda onu bilmiyorum. Ha, ahir zamanda bir benim bir sünnetimi uygulayan yüz şehit sevabı alır. Subhanallah, subhanallah. Bakın ben sizlere şehitliğin şeylerini anlatıyorum. Siz bir de peygamberin bir sünnetini yapın bu ahir zamanda. Yüz şehit sevabı nedir? Siz bunun faziletini bir düşünün. Neyse devam edelim. Ha, durun. Bir de Peygamber Efendimiz şehitliği o kadar arzuluyor ki her zaman abdestli geziyordu. Her zaman abdestli. Allah bize de şehit olmayı nasip etsin. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Şehit olmayı Yüce Allah'tan samimi olarak dileyen kimseyi Allah rahat yatağında vefat etse bile şehitlerin derecesine eriştirir. Allah Resulü bir kısmı insanları da şehit hükmünde kabul etmiştir. Nitekim bir defasında ashabına siz kimleri şehit sayıyorsunuz diye sormuştur. Sahabiler ya Resulallah kim Allah yolunda öldürülürse o şehittir dediler. Peygamber Efendimiz öyleyse ümmetimin şehitleri oldukça azdır buyurdu. O halde kimler şehittir ya Resulallah? Allah yolunda öldürülen şehittir. Allah yolunda ölen şehittir. Bulaşıcı hastalıktan ölen şehittir. İshalden ölen şehittir. Boğularak ölen şehittir. Uhud şehitleri zikrildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o mübarek şehitlerin faziletini beyan sadedinde vallahi ashabımla birlikte ben de şehit olup Uhud dağının dibinde gecelemeyi ne kadar isterdim buyurmuştur. Müslüman olur olmaz şehit olan sahabe. Uhud savaşı sırasında Kuzman adlı bir Medineli savaşta yedi kişiyi öldürmüş. Kendisi de ağır bir yara alarak ölmüştü. Buna rağmen Allah Resulü Kuzman cehennemliktir buyurdu. Çünkü o son nefesinde kendisine şehitliğin mübarek olsun ey Kuzman diyen Katade bin Numan'a ben kabilem için savaştım, şehitlik için değil demiş ve kılıcına abanarak İntihar da canına kıymıştır. Hem savaş sırasında ağır yaralanıyor. Bakın canına kıymıştı. Peygamber Efendimiz ona cehennemlik diyor. Herkes şaşırıyor. Şey, oysa ki o dermiş ki ben kabilem için ve kendi mallarım için savaştım diye. Ve almış kılıcını kendine saplamış. Daha, bakın Allah için veya vatan için yok burada. Hem kendisi için, kendi nefsi için hem de kabilesi için savaşıyor. Bir de daha intihar var. İntihar nedir? Kesinlikle caiz değildir. Kendini değil sanki başkasını öldürmek kadar günahtır. Buna karşılık kabilesinin İslam'a girmesinden önce itiraz eden, sonra da pişman olan Usa, Usaryam tepeden tırnağa silahlanmış bir halde Nebi'ye geldi. Ya Resulallah, sizinle birlikte önce savaşa mı katılayım yoksa Müslüman mı olayım dedi. Önce Müslüman ol sonra savaş buyurdu Peygamber Efendimiz. Ya Resulallah, sizinle birlikte önce savaşa mı katılayım yoksa Müslüman mı olayım dedi. Resulü Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki önce Müslüman ol sonra savaş. Bunun üzerine Usaryam Müslüman oldu. Sonra savaştı ve şehit oldu. Resulullah Usaryam için az çalıştı fakat çok kazandı buyurdu. Yani az ibadet yaptı, çok kazandı. Kardeşlerim az kaldı. Bir de biraz hikaye de anlattık. Hikaye derken bir birkaç kıssa da anlatıyoruz. Kıssa gibi diyelim. Tam olmasa da bu ara kıssalara devam edeceğiz. Sadece bu aralar biraz yoğunum. Kıssaya vakit kalmıyor. Hatta şu şehitliği belki bir aydır, bir buçuk aydır sizlere çekmek istiyorum. Olan gündem olsun veya Recep ayı falan olsun biraz beni engelledi. İnşallah bu akşama veya yarına erdireceğim videomuzu. Biraz uzun oldu. Bugün ilk defa bu kadar uzun video yapıyorum. Cennete topallayarak giren sahabe. Ensardan Selimeoğulları'nın reisi Amr bin Cemuh topal bir kimseydi. Kendisi ve dört oğlu Allah Resulü sallallahu aleyhi, sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte savaşlara katılı, katılırlardı. Resulü Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud gezvesine çıkacağı sırada Amr da sefere katılmak istedi. Oğulları sen cihat ile mükellef değilsin. Allah Teala seni özür sahibi kabul etti. Biz senin yerine gidiyoruz dediler. Amr oğullarına siz Bedir günü benim cennete girmeme mani oldunuz. Vallahi ben bugün sağ kalsam dahi muhakkak bir gün şehit olup cennete gireceğim dedi. Sonra hanımına da herkes şehit olup cennete giderken ben sizin yanınızda oturup duracak mıyım diyecek diyerek çıkıştı. Hemen kalkanını aldı ve Allah'ım beni aileme geri çevirme diye dua ettikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına gitti. Ona oğullarım beni Medine'de bırakmak istiyorlar. Ben seninle birlikte savaşa gitme, gitmekten alıkoyuyorlar. Vallahi ben şu topal halimle cennete ayak basmayı arzuluyorum. Allah Teala seni mazur görmüştür. Sana cihat farz değildir buyurdu. Amr radıyallahu anh, Ya Resulallah, sen benim Allah yolunda ölünceye kadar savaşarak şehit olup şu topal ayağımla cennete yürümemi uygun görmez misin dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, evet uygun görürüm buyurdu. Amr'ın oğul, oğullarına da artık babanızı savaşa katılmaktan men etmeyin. Umulur ki Allah ona şehadet nasip eder buyurdu. Amr kıbleye döndü ve Allah'ım bana şehitlik nasip et. Beni mahrum ve mahzun olarak ev halkımın yanında yanına döndürme diyerek dua etti ve cihada katıldı. Uhud Harbi'ne iştirak eden şehadet heyecanıyla dolu bu sahabi cihat esnasında vallahi ben cenneti özlüyorum demiş. Neticede kendisini korumaya çalışan bir oğlu ile birlikte bu savaşta şehit düşmüştür. Daha sonra sevgili peygamber Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onun hakkında varlığım kudret elinde bulunan Allah'a yemin olsun, yemin ederim ki Amr'ın cennete top, topallayarak yürüdüğünü gördüm buyurmuştur. Evet kardeşlerim, sizlere şehitliğin ne kadar güzel bir şey olduğunu gösterdik. Ne kadar güzel bir şey olduğunu ve Amr radıyallahu anh gibi şehitli, şehit olmasanız bile şehitliği arzulasın, arzuluyorsunuz. Yatakta şehit olacaksınız ama Allah ona savaşta nasip etti. Allah bize de şehit olmayı nasip etsin. Bunu ne için çektim? Şehitlik gerçekten güzel bir şey. Sizlere ara sıra bunları anlatmaya çalışacağım. Çünkü şu anda gelişmiş değilim. Azıcık daha gelişelim. Allah bize, hepimize İslam yolunda, Allah yolunda, hak yolunda şehit olmayı nasip etsin. Bu sizlere şehit, ne kadar şehitliğin ne kadar güzel bir şey olduğunu gösterdik. İnşallah siz de sevmişsinizdir. Allah hepimize şehitliği nasip etsin. Şu anda ses kaydımız otuz dakika olmuş. İlk defa bu kadar uzun ses kaydı yapıyorum. Gerçekten işim uzun olacak. Siz, size ne kadar onu bilmiyorum. Şu anda yarım saat olmuş ses kaydımız. Size ne kadar olur onu bilemiyorum. Bu akşama veya yarına yetiştirmek istiyorum bu videoyu. Sonra başka videolar da var. Artık bizden de bu kadar. Diğer videolara görüşmek üzere inşallah. Ve selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.